Hayatımda hiç bu kadar huzurlu olduğumu hatırlamıyorum.
Bir şeyler yapacağım ki onunla işim bittiğinde kalbini söküp almış gibi olacağım.
Esaret dizisinde, Neva yine amacına ulaşmış ve Afife'yi bir kere daha Hira'ya karşı doldurmuş olacak. Afife'nin öfkesini dindirmek düşünüldüğü kadar kolay olmayacak, ama Orhun her zamanki gibi Hira'yı korumayı başarsa da, maalesef daha birçok tehlike bu yolda Hira'yı bekliyor olacak. Neva her Afife durduğunda daha büyük adım atarak onun daha çok sinirlenmesine neden olacak. Uzunca bir süre maalesef bu döngü böyle devam edecek ve Hira'nın zorlu süreci bizlerle olacak. Öte yandan Kenan ve Nurşan romantik anlar yaşanmaya devam edecek, ta ki Afife cadısı onların evliliğini öğrendikten sonra, onların da mutluluğu yarım kalacak, ama şimdilik musmutlu günler onlarla olacak.